Musa'nın kavmi güçleniyor, çevredeki krallıklar bu yükselişten tedirgin oluyordu. Bu krallıklardan biri Belam'ın da bulunduğu bölgeydi. Hükümdarlar Musa'nın güçlenmesini engellemek için farklı yollar arıyor ve sonunda çözümün Belam olduğunu düşünüyorlardı. Saray ileri gelenleri Belam'ın yanına giderek ondan Musa'ya beddua etmesini istediler. Evet, bir peygambere karşı onun duasının gücünden faydalanmak istiyorlardı. Belam ilk başta bu isteği reddetti. Çünkü Musa'nın hak elçisi olduğunu biliyordu. Bunu bilecek kadar çok ilme sahipti. Fakat hırs, korku ve makam arzusu bazen en bilgili kalpleri bile gölgeleyebilir. Belam önce direndi. Ama hükümdarların baskısı artmaya başladı. Bir yandan tehdit ediliyor, diğer yandan imkanlar, hediyeler, makam vaat ediliyordu. Ve sonunda kararını verdi. Musa'ya karşı dua edecekti. Belam yüksek bir dağın tepesine çıktı. Onun duasının kabul olacağına inanan halk aşağıdan sonucu izliyordu. Ama işte tam bu noktada inanılmaz bir şey oldu. Rivayetlere göre Belam, Musa için beddua etmek üzere ağzını açtığında Allah onun dilini tersine çevirdi. Sarf ettiği her söz Musa'nın aleyhine değil, lehine olmaya başladı. Ne kadar uğraştıysa da başarılı olamadı. Çünkü Hakk'a karşı yapılan bir dua kabul olmazdı. Belam'ın bu davranışı Kur'an'da ağır bir benzetmeyle anlatılmıştır. Onun hali, kendisine verilen ayetleri sırtından atan, Hakk'a sırt çeviren bir köpeğe benzetilir. Üzerine varsan da dilini sarkıtır, kendi haline bıraksan da dilini sarkıtır. Belam, saraydan beklediği karşılığı almadı. Ne hükümdarlar ona güvendi, ne kendi kavmi eski saygıyı gösterdi. Tarihçiler, ömrünün geri kalanını pişmanlık içinde geçirdiğini yazar.